Bu uygulamamızda Glory G F S yüz yirmi cihazla S-Play T F T ekran uygulaması yer almaktadır. Aynı zamanda yazıcı da çalıştıracağız tek porttan. Yazıcımız açık pozisyonda, bağlantıları yapılmış. Cihazın yazıcı portundan tek kablo, ilave display ve yazıcı için ayrı ayrı düzenlenmiş portlar, seçimli yazıcının kapatılıp açılabileceği bir anahtarımız mevcut sistemde. Şimdi paramızı sayalım. Karışık halde paralarımız. Sayım ekran sonucumuz. Kabul tuşuna bastığımızda T F T ekran görüntümüz ve aynı işlemin yazıcı sonuçları. İşlem sonucunda yazıcı çıktısı istenmiyorsa yazıcıyı kapatıyoruz. Yine Shift kabul yaptığımızda sadece ekran yeniliyor, yazıcı çıktı vermiyor.